Evet, kameramanlar tam da karşımızdalar. Hey, biz dostuz. Hayır, böyle şeyler yapmamalıyız. Hayır, siz bizim dünyamızı yok edeceğinizi duyduk. Profesörlerinizi dinlerken ve birkaç tane de insanını ele geçirdiğinizi duyduk. Hepinizi teker teker yok edeceğiz. Hayır dostum, böyle bir şey yapamayacaklar. Onları öldürmeliyiz. Haydi saldıralım onlara. Sen şimdi nane yedin dostum. Ölmelisin. Hayır. Onu kafana ye. Ah, ben geriye çekiliyorum. Gel buraya. Ah. Hayır, uzaklaş arkadaşımdan. Git lan buradan. Hayır. Bırak beni. Kanka yardım et. Ah. İntikamını alacağım kanka. Bekle orada. Onları yani öldürmeyi başardım. Evet kanka. Onları yenmeyi başardık. Çok kolay olmalıydı. İnsanlar bizi hayatta yenemezler. Bence bu kadar hafife almamalıyız kanka. Her an çok güçlü şeylerle gelebilirler. Anlık insanlar. Yani lan senin içinden geçeceğim. Bakalım kim daha kolaymış. Oğlum benim silahım var. Sakin. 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 Gel lan buraya. Beni mi yeneceğiniz oluyor? Hepinizi paramparça ederim ha. Kaşınmayın, sinirlendirmeyin beni. Hepinizi yok ederim vallahi. Yani desteremin gücü adına. Gel lan buraya kanka. Başka robot, kameramanlar gelmeye devam ediyorlar. Ve değişik kameramana benzemeyen bir robot da arkamdan geldi. Lan o ne öyle? Geç bakayım arkama, ben şunları konuşalım biz. Sen kimsin kardeş? Burada ne arıyorsun? Seni oyullu oyullu keserim ha. Ben de o. Oğlum bu kameramanlar cidden güçsüzler lan. Aynen ha. Çok güçsüzler. Oha. Neremiz kolay bizim bura? Her yeriniz kolay oğlum sizin. O zaman bunu kafana yemelisin. Şimdi işin bitti. Lan hani güçsüzdü bunlar? Aa!
Al bunu da.
Burada ne yapıyorsun?
<laughs> Çok kolaydı. Gel lan buraya. Aa, kaçın. Çok kolaysınız. Ah, insanlar bizi yenebileceklerini zannediyorlar. Ama çok zor bir olasılık bu. Bizim titanımız bile var. Ah ah. Çok zor oğlum işleri, çok. İnsanlar kolay demek ha. Sen şimdi naneyi yedin oğlum. Beni hiç kimse yenemez. Ben ultra astralim. 1000 tane kameraman gelse bile beni yenemezler. Sen öyle zannet oğlum. Senin içinden geçeriz biz içinden. Nereye yenemeyecekmişiz? Siz öyle zannedin. Lan derileri çok sert. Kolum koptu. Hayır. Bu çok büyük bir sıkıntı ama iki tanesini öldürmüş olabilirim. Hayır, bir tanesini bile öldürememişim. Bir de Jortingen çıktık yalnız silahsızken. Aa. Ve Astral kaçmıştı. Kameramanlar direkt hızlı bir şekilde kazanmışlardı. Ama Astral ileriki bölümler kesindi. Çünkü ölmemişti. Sadece yaralanmıştı. Astral bir dahaki bölümlerde çok güçlü bir şekilde insanlara yardım edebilirdi. Ve onlar geldi. Görmediniz arkadaşlar. Ve iki kameraman da GG olmuştu. Ve bir dahaki bölümde de yardım edecek kişi King Nikola olacaktı. Bakalım King Nikola bize çok güçlü robotlar yapabilecek miydi? Ve bu sayede kameramanları öldürebilecek miydik? Bir dahaki bölüm için 10 like atmayı unutmayın.